Taslamayın, içeride aslanı kedi yaparlar. Şimdi ben sana beş milyonu vereceğim. Senin kaybolmayacağını ne bileyim. Aha buradaymış lan, Allah cezanızı versin. Bir ağız oynatsan cevap versen. Gençler silah var mı? Abi buradan da bu arabayı burada ben süremem ki daha fazla. Daha ne yapayım yani? Bu nasıl hapishane? Ne kimse güvenlik var ne bir şey var. Buradan şimdi ben aşağı atladığım zaman kaçmış mı oluyorum? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaktüs Abiler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Sarp ve bugün sizinle G T A beşte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız bundan üç dört bölüm önce, bayağı bölüm önce, onu da izlemediyseniz yukarı kartları bir yere koyarım, oradan izleyebilirsiniz. Hapishaneye düşmüştük. Evet, çok bahtsız bir şekilde olmuştu. Bir görev almıştık, suikast görevi. Havalimanındaydı yine. Fakat aslında bu görev bizim için bir tuzakmış. Ve bu görev sonucunda hapishaneye düştük. Şimdi ne yapacağım diye soracaksanız inanın ben de bilmiyorum. Ee, işte sabah oldu, gece gelmiştik. Yani buradan bir çıkış yolunu bulmamız lazım. Zaten zaman olarak da otuz gün ceza yedik ki G T A beşte otuz gün gerçekten çok uzun bir süre. Yani bunu bekleyene kadar gerçekten anamız ağlar.
Don't get mad over nothing that ain't shit.
O yüzden şurada en azından kendimize ç-, çete mete o tarzda bir şeyler kurup, bak tiplere bak.
What is wrong with
Oha. Bak. Böyle yapınca nasıl oluyor? Niye böyle oluyor? Aa, renk değişiyor. Birader pardon, içme, içme onu, içme. Şş, bak. Oğlum bak. Ne hayırdır? Aparkatı yedin mi? Gel. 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 Oha, çete. Çete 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 savaşı al. Sana bir tane dokat. Sana bir... Gel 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 gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Gelecek mi? Al. Al. Sana da al. Oğlum bak. Burada bana ağalık taslamayın. İçeride aslanı kedi yaparlar. Anladın mı? Baya yat aşağı. Var mı sorun? Yok. Tamam, şimdi buraya çıkıp ben onlar beni takmasa da ilan ediyorum. Bu saatten sonra bu adama dalanı ben kendi parmaklarımla şu mouse yardımıyla döverim. Anladınız? Şimdi ne bu? Güvenlik mi? Hapishane şey mi? Ne, ne diyorsunuz bunlara? Gardiyan.
Hey, what the hell are you staring at?
Tamam, bir şey yok, tamam. Bekliyorum abi, ne yapalım yani. Biz de işte zaman geçiriyoruz. Var mı bir isteğin?
Oh, they never listen.
Tamam abi, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Saygılar. Beni döveceklerdi ama sen hiç müdahale etmedin. Neden? Neden müdahale etmedin?
I will put you in the fucking hospital!
Allah Allah. Abi herkes sinirli hapishanede. Yok, hapis, hapishanede kimseye bulaşmayacaksın. Şurada beyaz bir yer var. Şurada para var. Para mı kazanacağız? Ne yapacağız? Bir oraya gidelim bakalım. Neresi orası? Birileri bağırıyor, birilerini bıçaklıyorlar kesin herhalde. Pardon, çok özür dilerim.
You better stop.
Önüme bakıyorum, arkamdan koşarsan yumruklarım. Hmm, sen kimsin?
E, kaçış için beş yüz bin beş milyon dolar. Dur bekle. Sen, sen, senin ilk başta bir güvenilirliğini bir test etmem lazım. Şimdi ben sana beş milyonu vereceğim. Senin kaybolmayacağını ne bileyim. Şuraya girebiliyor muyum? Buraya nasıl gireceğim? Abi sen bilen bir abiye benziyorsun. Abi buraya nasıl gireceğim? Abi uçmuş herhalde. Abi hayırdır? Bir ağız oynatsan cevap versen. Ne yapıyorsun? Yani içme şu. Oha! Oha! Abi kaç? Vallahi döverim seni. Güzel refleks attı ha, gördünüz mü? Neyse abi kovalamayalım da. Buraya nasıl gireceğim? Ya Michael. Kafan yok Michael. Kapısı nerede buranın lan? Abi benim gözüm bir kör oldu. Beyler bir saniye. Sana da vurayım. Belki mevzu çıkar, eğleniriz. Şura kapı değil mi? Değil. Nasıl gireceğim? Şunun üstüne çıksam. Buradan atlasam. Yok, atlayamıyorum. Kanka nasıl giriyorsunuz oraya ya? Kapısı yok. Ben mi göremiyorum oğlum? Aa, adamlar dört duvar arasında spor yapıyor. Lan nasıl gireceğim ben oraya? Ben de spor yapmak istiyorum. Dayı nasıl gireceğiz buraya? Aha buradaymış lan, Allah cezanızı versin. Selam gençler. Dumbbell var mı? Hayırdır oğlum? Ne oluyor lan? Ne dikleniyorsunuz? Ne dik dik bakıyorsun? Hayırdır? Vallahi vururum kafana.
Touch my fucking cut, got it?
He. Oo, kaç kişiler bunlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kişiler arkadaşlar. Aha mevzu başladı. Aha mevzu başladı. Yat lan. Ha ne oldu? Ne oldu? Hepiniz öyle bakıyordunuz dik dik. Gel gel. Hop gel. Ondan kaçar sana vururum. Sana da bir tane vururum. Yat aşağı. Lan aşağı gel, beni delirtme. Hop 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 hop. Dostum dostum dostum. Arada gitme. Arada gitme. Arada. Bak yavaş çekimde vurdum sana, gördün mü? Ee, sen niye orada pısırık pısırık duruyorsun? Sen de dalıyordun az önce. Ha? Ne oldu size? Kaç kaç gel. Gel buraya gel. Koş. Kaçma, buraya gel. Ağzına sıçtım. Buraya gel. Uuu. Lan buraya. Kümesle tavuk kovalıyor sanki. Lan. Gel buraya gel. Gel. Vallahi tuttum seni bu sefer. Buraya gel. Aptal. Ağzına sıçtım. Aa niye vuramıyorum ya ben buna? Neyse ya, bununla mı uğraşacağım? Deli gibi kaçıyor zaten. Bir tane daha. Tamam tamam. Hadi. Bak bir tanesi de oraya kaçtı, gördün ha. Oğlum içmeyin şunu, içmeyin. Ceza biter. Şimdi şuralara bir bakalım ya. Ben buradan nasıl kaçabilirim? Hmm. Buna binebiliyor muyum?
Ben nasıl bu hapishane ben anlamadım. Şimdi buradan çıkabilecek miyim peki? E çalıştırdı da. Yok abi bu kadar kolay değildir herhalde. Hele bu kapıları açmıyorlar. Kapıyı açın, ben şeyim, otobüsçüyüm. Vallahi öyleyim. Yani ister inanın ister inanmayın. Nereden? Şu yolu bir takip edelim. Yani çok saçma bir kaçış planı ama neden işe yaramasın? Değil mi? Ha, şuradan gidelim bakalım. Orası nereymiş? Ya çünkü silahım falan da yok. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Hani kafamı kullanıp buradan bir şekilde kaçmam lazım. Ama hangi şekilde orayı ben de bilmiyorum. Açılıyor mu bura? Aa açıldı lan. Aa. Dış kapı da açılırsa oha derim. Aa, yine takıldık. Bura? Burada açılmıyor. Nasıl yapacağız ya? Düşün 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 düşün. Lan dur, kapı üstüme açılıyordu. Şimdi buradan tepeye çıksam nasıl çıkabilirim? Çıkamam. Ben nereden geldim az önce? Şuradan mı geldim? O otobüsü kullanarak bir şey yapacağım. Aklımda bir plan. Bekçiler dolaşıyor. Kaç bekçiler dolaşıyor. Hemen kaç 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 kaç. Şimdi şu otobüsün üstüne. Sonra buraya. Sonra şuraya. Hadi Michael, güveniyorum sana. Michael, Michael kafana Michael. Şöyle yapalım. Bir saniye. Aa şurada çatı var. O çatıya da çıkılabilir ama. Şunun tepesinden başka bir... Aha. Şurada bir gardiyan var. O gardiyanı bir şekilde indirip gardiyanın silahını alabilirim. Ama gardiyanda silah var mı? Orası da meçhul. İçeride silah satan da yok. Hani olsa oradan alacağım. Hadi Michael. Michael oraya değil Michael. Ee, bu da işe yaramadı arkadaşlar. Şuradan çıkıp şuradan. Aa burada tamam ya. Sanırım buradan bir yolunu bulacağım. Hadi bakalım koş Michael. Michael koş yavrucuğum. O kadar sigara içersen Michael nasıl koşacaksın Michael? Ha? Kimse var mı? Yok. Çok iyi. Çık bakayım tepeye. Bekçi görüyor musunuz? Şurada vardı bir tane. Nereye gitti lan o? Ana. Abi hapishane çatıları da böyle... Şurada bir tane var mı? Vallahi var. Şimdi buradan şuraya. Buradan buraya. Kaçacağım arkadaşlar bak. Çatır çatır kaçacağım. Ha. Of be ya. İstediğim gibi olmadı. Buradan atla aşağı. Hop. Şimdi buradan tepeye çıkalım. Nasıl olacak bu iş ya? Dur dur halledeceğiz halledeceğiz halledeceğiz. Çık Michael. Çık Michael. Hadi şu şuradan bir kaçalım ya. Fazla bir şey istemiyorum kardeşim. Şu tepede gözetleyenler var ya. Aha. Burada. Tamam. Şu karşıya geçsem rahat bir şekilde kaçacağım da geçemiyorum abi. Ya dur. Nereye ateş ediyorum? Tekme atıyorum millete. Şuradan çık bakayım. Şimdi buradan karşı binaya çıkış yok mu? Aha var lan. Şunun üstünden gidebilir miyim?
Bunun üstüne gidersem ne olur? Ah! Gidemem. Açılıyor mu bu kapı? Açılmıyor. Gençler, silah var mı? Silah var mı? Yok mu?
You don't say.
Nerede? Oo. Nasıl yapacağız? Şu tepeye bir çıkalım bakalım gardiyanların yanına. Gardiyan bey merhaba. Nasılsınız? Sana yumruk atsam ne yaparsın? Ha? Para verdim. Oğlum gardiyan benden korkuyorlar. E, gardiyan öldü. E, niye silah yok bunların? Oğlum gardiyana silah mı verirler ya? Nasıl yapacağız? Bir kaçış yolu bulmamız lazım. Abi bak. Bak buldum bak. Aç menüyü. Bak. Bak şimdi izle. Gel buraya. Gel buraya. Tam şuraya bir yere. Nereye? Şuraya. Bak şimdi izle bak. Object Spawner'a girdim. Into World yaptım. Object'ten aramaya bastım. Ramp dedim. Şimdi burada bana ramp vermen, rampa vermen lazım. Şu güzel. Bakayım. That's nice. Very nice. Very, very, very nice. De şuradan biraz hız almam gerekiyor. O yüzden şuraya koyacağım seni. Bir tane de yanına koyacağım. Bakalım ne olacak. Şimdi. Sonra geri gel. Bundan çık. İn aşağı. Koyduk mu onları? Koyduk. Atla aşağı. Hoppa! Adam dikkat et lan zenci. Aga bak. Benimle dikkatli konuş. Kafanı kırarım. Çok özür dilerim. Şimdi buradan geri gelip F sekizden bir tane de araç spawn etmek istiyorum kendime. Şöyle gayet hızlı bir sekiz yüz on bir. Pefesta güzel gider. Rampalar nerede? Orada. Mükemmel. Hapishanenin içinde de bir süper araba olması garip değil mi sizce de gençler? Niye kimse tepki vermiyor peki bu olaya? Burası ne? Ha, orası şey. Tamam gençler, ben gidiyorum. Görüşürüz. Hadi bakalım. Hop. Yani pek başarılı olmadı ya. Neden öyle oldu? Biraz hızlanıp mı çıkmam lazım? Şuradan deneyelim. Hop. Hızlanıyorum. Abi buradan da bu arabayı burada ben süremem ki daha fazla. Daha ne yapayım yani? Hop. Hadi. Lan ucunda kaldık be. Geri oraya nasıl gideceğim? Geri oraya nasıl gideceğim? Açılıyor mu bu? As, burada mı kaldım lan ben? Burada kalmış olamam değil mi? Çıkabilirim. Şurası açılıyor mu? Aha vallahi açıldı. Buradan şuraya gitsem. Oğlum, arabayla böyle rahat bir şekilde çıkmamam gerekiyor benim ya. Ah olmadı. Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri. Şu kuleye çıksam, kuleden aşağı atlasam. Dur bakalım. Bir de, bir de, bir de onu deneyelim, bir de onu deneyelim, bir de onu deneyelim. Hemen de. Michael kapı önünde. Aptal herif. Çık yukarı, çık yukarı. Bas gaza aşkım. Bu şarkı da sürekli ağzıma takıldı. Videolarda söyleyip duruyorum. Bıktım artık. Uuu, kimse var mı? Bu nasıl hapishane? Ne kimse güvenlik var, ne bir şey var. Buradan şimdi ben aşağı atladığım zaman kaçmış mı oluyorum?
Evet arkadaşlar. Sanırsam çok ilginçtir ki, ya gerçekten o kadar ilginçtir ki hapishaneden kaçtık. Benim de hiçbir şey yapmadan. Yani araba koymayı falan boş ver. Ben araba koydum diye oraya gitmedim. Ama o kuleye çıkıp atlayınca siz de düştüğünüz hapishaneden kaçabiliyor musunuz yani? Bu kadar basit miydi bu? Ya dayı bir şey soracağım size. Siz burada niye bekliyorsunuz? Hani dur, radyo değil, radyo değil, radyo değil. Telif yemek istemiyorum. Bir şey soracağım. Bak ben bir suçluyum. Bak beni görüyorsun değil mi? Üstümde turuncu bir kıyafet var.
What the hell are you looking at?
Kanka bakmıyorum.
I don't like the look of you.
İçerideydim ben.
You asked for it.
Ya bak.
This ought to be interesting.
Ağzına. Hayırdır? Al. Bir tane böbreğini al. Sana da bir tane.
Don't worry, I'm a professional.
Mal adamlar ya.
Get the fuck out of the way!
Aptallar, içeriden kaçtım. Hala ne bakıyorsun diyor. Kaçtım oğlum, hapishaneden kaçtım. Kafayı mı yediniz ya? Bak gidiyorum abi. Ah, bu kadar mıydı hapishane? Ya ben de yemin ediyorum bir şey var zannettim ya. O düşerken o kadar üzülmüştüm ki. Yani lan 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 düzel. Bu çanak antenler ne böyle? Ne yapıyorsunuz burada? Oğlum çok büyük değiller mi lan? Ne sinyal topluyorsunuz abi? Düşerken o kadar korktum ki. Hani bu hapishaneye düştük, aylarca çıkamayacağız. G T A beş mod serisi mahvoldu. Ne yapacağım, ne edeceğim? Kuleye çıktım abi, tırmandım kuleye. Pıtıt diye atladım aşağı. Hapishaneden kaçmış oldum ha. Ben şimdi bu hapishane... Ben öyle bir şey yapmak istemedim. Ben öyle bir şey yapmak istemedim. Şimdi ben bu hapishane gününü nasıl gösterebilirim ya? Gösteremem zaten. Kaçtım. Daha ne yapayım? E şimdi o zaman yeni görev almaya gidelim biz. Değil mi? E artık hapishanede değiliz. Sonuçta görev yapabiliriz. Yeni bir suikast görevi için o bizim... Kimden almıştık lan biz o görevi? Oğlum o görev alınmaz. O görevi aldık. Bizi tuzağa düşürdüler. Şeyden alacağız. Bu devlet adına çalışan bir kadın vardı ya, Osmanlı ablası. Osmanlı ablasından alacağız görevi. Şimdi Osmanlı ablası neredeydi? Ben onu en son Los Santos'un merkezinde gördüm. Şimdi ben neredeyim? Nevada çölündeyim. Nasıl gideceğim ben oraya? Ah, görüyor musun? Ağzına sıçtım. Önüne bak. Bu araba da çok iyi ya. Bunu, bunu biraz tamir edelim. Bunu biraz tamir edelim. Biraz araba sürmek istiyorum. Yani hapishaneden çıktıktan sonraki ilk isteğimin bu olması da biraz şaşırtıcı olabilir ama hız limitini üç yüz yapıyorum arkadaşlar. Ee, bir de tamir açabilir miyiz? Lütfen. Hani ağzına sıçtım da arabanın. Çok teşekkür ederim. Abi araç mükemmel değil mi? Bak şuna bak ya. Fişek gibi gidiyor. Hayır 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 hayır.
Allah belamı versin. Bak iyi dediğimiz üç gün yaşamı. Ne oluyor? Bak bu sefer yardım edeceğim. Oğlum. Aa dur, abla koşuyor, dur. Kim öldürüyor seni? Dur. Araba, araba kendine gelsin, geleceğim.
This is an emergency!
Kim kimi öldürüyor? Kim kimi öldürüyor?
Come on, I just need a ride!
Kimse kimseyi öldüremez. Geldim. Aşağı in. Geldim geldim.
I know what I'm having for dinner.
Can you please give me a ride?
Ne oldu?
I can't do it. I can't marry him.
Tamam evlenemezsin. Ne olacak?
You're crazier than he is!
Kim burada? Nereye kaçıyorsun bacım? Aa, millet kafayı yemiş ya. Yardım istemedim mi? Ben de evlenemem bununla dedi. Beni dedi kurtar dedi. Sonra nereye kaçtı? Dur bir takip edelim. Ya araba kendine gel. Bir sağa bir sola, Allah Allah, Tokyo Drift misin sen ya? Ya bak sadece W'ye basıyorum, kafayı yedi araba. Usta. Tamam yola çıkaracağım seni, gel. Gel yola çıkarayım hadi. Koskoca ağacı nasıl görmedin ya? Bak. Yolda nasıl performansın? Ha? Buradan yanlayabilir misin mesela böyle? Hmm, hadi çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir de şuradan deneyelim. Bir de buradan deneyelim. Uf, mükemmel değil mi? Dur. Şurada. Bak şimdi bak. Olayı kes. Hop. Hop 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 hop. Ne oldu? Ne oldu? Nereye geldim ben? Abi hapishaneden çıktık, araba kaydırıyoruz. Bu ne saçma iş ya. Ne garip bir video oldu böyle. Arkadaşlar ben şöyle gölgenin altına park ettim. Şimdi bu hapishane olayını bitirdik artık. Bir şey kalmadı. Bundan sonra diğer videoda biz o abladan yine bir görev almaya gidelim. Çünkü sıkıldık yani hapishane muhabbetlerinden. Araba kaydırmak da bizi o kadar eğlendiren bir şey değil. Daha aksiyonlu görevler için ablaya gidiyorum ben. Siz bir, birkaç gün sonra izlersiniz büyük ihtimalle. Çünkü online videosu gelecek, story videosu gelecek. Bu iki videodan sonra büyük ihtimalle bunun devamı gelir. O yüzden bu videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağı inip like atmayı, kanala abone olmayı ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Ya araba düz dur, düz düz düz.